Yüzlerce yıldır ticaret İpek ve baharat yolundan sağlanıyordu. Bu yolların tarihi eski Mısır döneminden Roma İmparatorluğu'nun dünyaya hükmettiği yıllara kadar gidiyordu. Hristiyan Avrupalılar bu ticaret yolları sayesinde doğudan gelen kervanlar ile o bölgeye ait kumaş, baharat ve benzeri ürünlerin teminini sağlıyordu. Bu yollar doğu ile batıyı birbirine bağlayan çok önemli tarihi ticaret yollarıydı. Yollar üzerinde yapılmış kervansaraylar, hanlar bulunuyordu. İpek yolu Çin'in Xi'an kentinden başlayıp bir kısmı Hazar Denizi'nin üzerinden, diğer kısmı ise Anadolu ve Trakya üzerinden Avrupa'ya ulaşıyordu. Baharat yolu ise Hindistan'dan başlayıp bir kolu Irak ve Suriye üzerinden buradaki limanlar aracılığıyla Avrupa ve Konstantinopolis'e, diğer bir kısmı ise yine Hindistan limanlarından çıkıp Basra Körfezi ve Kızıldeniz aracılığı ile Avrupa ve Konstantinopolis'e ulaşıyordu. Türklerin ve Müslümanların bu yolları kontrol etmesi kurulan devletlere ciddi bir ticaret ve vergi geliri sağlıyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlenmesi ve büyümesi İpek yolunun geçiş hatlarını kontrol etmesini sağladı. 1451 yılında Osmanlı tahtına oturan Sultan II. Mehmet, İpek yolunun ele geçirilmesi politikasını izliyordu. Nitekim 1453 yılında İstanbul'un fethedilmesi bu yolun en önemli kısmının bir kolunun Müslümanların eline geçmesini sağladı. İstanbul o dönem yeryüzünün en büyük şehriydi ve ticaretin de merkeziydi. İstanbul'a hakim olan dünyaya hakim olmuş demekti. 1453 yılında İstanbul'un fethedilmesinin ardından Fatih Sultan Mehmet 1475 yılında Kırım'ı da Osmanlı himayesine alarak İpek yolunu tamamen ele geçirdi. 1517 yılında ise Fatih Sultan Mehmet'in torunu Yavuz Sultan Selim, Mısır seferiyle Suriye ve Mısır'ı ele geçirmesinin ardından Baharat yolu da Osmanlıların eline geçmişti. Artık tüm dünyanın ticaret yolları Osmanlı İmparatorluğu'nun kontrolündeydi. Osmanlı İmparatorluğu büyüdükçe ve zenginleştikçe Avrupa'ya daimi seferler gerçekleştiriyordu. Bu da Müslümanların Avrupa işlerine ilerlemesi demekti. Bu sebepten Avrupalı Hristiyanlar Müslüman Osmanlılara vergi vermek istemiyorlardı ve yeni ticaret yolları bulma arayışına girdiler.
Ortaçağ Avrupa'sı karanlık bir dönem geçiriyordu. O dönemler dünyanın yuvarlak olduğunun iddia edilmesi kilise tarafından suç sayılıyordu. Ancak özellikle Portekiz ve İspanya başta olmak üzere Avrupa'da denizcilik konusu ciddi bir şekilde gelişiyordu. Doğudan Müslüman Osmanlıların akın akın Avrupa içlerine doğru ilerlemesi Hristiyan Avrupa'yı tedirgin ediyordu. Müslümanlara artık ticari vergi vermemek için düşünceler ortaya atılıyordu. Ayrıca dünyanın düz değil yuvarlak olduğunu da keşfetmişlerdi. Madem ki dünya yuvarlaktı, o halde Portekiz'den yola çıkan bir gemi dümdüz gittiğinde Çin'e gidecek fikri ortaya atılmıştı. Madem ki dünya yuvarlaktı, elbette Afrika kıtasının bir sonu vardı ya da bir geçiş boğazı düşündüler. Kristof Kolomb dünyanın yuvarlak olduğunu ve İspanya'dan yola çıkıldığında elbette Çin ve Hindistan'a varılacağını biliyordu. Ancak şimdiye kadar bu koskoca okyanusu geçen olmamıştı. Bu yüzden neyle karşılaşacağı belirsizdi. Kolomb kapı kapı dolaşıp büyük devletlerden okyanusu aşacak büyük gemiler istedi. Fikirlerini krallara, sultanlara anlattı. Hiçbirisi kabul etmedi. Hatta Kolomb Osmanlı hükümdarı 2. Bayezid'e bile gitti. Ancak 2. Bayezid o dönem kardeşi Cem Sultan ile taht savaşları verdiği için Kolomb'u ve fikirlerini önemsemedi. Nihayetinde İspanya Krallığı Kolomb'u dikkate aldı ve ona büyük gemiler tahsis etti. Kristof Kolomb San Salvador'a ulaşmıştı. Ancak Kolomb buraları Hindistan kıyısı sandı. Gördüğü yerlileri de Hindistanlılar olarak düşündü. 4 defa Amerika'ya sefer yapmış ancak hiçbirisinde buranın yeni dünya Amerika olduğunu anlamamıştı. Yine de kolonileşme hareketlerinin başlangıcını oluşturdu. Kristof Kolomb'un ardından buraya gelen Amerigo Vespucci, Kolomb'un yanıldığını, buranın Hindistan değil de yeni bir kıta olduğunu, Avrupa, Asya ve Afrika'dan sonra 4. kıta olduğunu bildirdi. Yani gerçek kaşifi Kolomb olmasına rağmen Amerika'nın bir kıta olduğunu keşfeden Amerigo Vespucci olmuştu. İsmine istinaden bu kıtaya Amerika kıtası ismi verildi. Amerika kıtasının bulunması Avrupalıların bu kıtada kolonileşmesini sağladı. Bu kıtanın zenginlikleri Avrupa ülkelerine taşındı. Ancak buranın gerçek sahipleri olan yerliler binbir yolla katledildi. Avrupa gerçek yüzünü yeni kıtada da göstermişti. Yıllar geçtikçe milyonlarca yerli katliama uğradı. Avrupa yine kanla zenginleşme yolunu seçmişti. Haçlı seferlerinde olduğu gibi.
1486 yılında Bartolomeu Dias Portekiz Kralı 2. João'dan gizli bir görev aldı. Portekiz Kralı Dias'tan Afrika'nın en uç noktasını bulmasını ve mümkünse burayı aşarak Hindistan'a kadar gitmesini istedi. Kendisine okyanusu aşacak büyüklükte 3 gemi verdi. Bartolomeu Dias güneye doğru ilerleyerek Namibya kıyılarına çıktı. Burasının Portekiz Krallığınca işgal edildiğini vurgulayan bayrakları astı. Afrika'nın en uç noktasına kadar gelen Dias burada ciddi derecede fırtınalara yakalandı. Ayrıca mürettebatında da hastalıklar da çıkmaya başlayınca 1488 yılında Ümit Burnu'ndan geriye doğru Portekiz'e dönmek zorunda kaldı. Ancak Afrika kıtasının ucunu görmüştü. Geri döndüğünde Ümit Burnu'nu Fırtına Burnu olarak tarif ettiyse de kral denizcilerin bu isimden korkmamaları için buranın adını Ümit Burnu olarak değiştirdi. 1497 yılında Portekiz Kralı 1. Manuel, Vasco da Gama isimli denizciden Ümit Burnu'nu aşıp Hindistan'a ulaşmasını istedi. Portekiz'den hareket eden Vasco da Gama ilk kez Afrika kıtasını aşıp Hindistan'a ulaşmayı başardı. Bu başarı Osmanlı ve İran'ın ticaret yollarındaki gücünü kırdı. Deniz ticaretinde artık Hristiyanlar Müslümanlardan daha etkin bir rol oynamaya başladı. Avrupalılar bu yeni ticaret yolu sayesinde zenginleştiler. Kolonileşme ve sömürge dönemleri bu keşiflerin ardından başladı. Misyonerlik faaliyetleri ciddi şekilde büyüdü. Ancak yine ve yine bu olay kanla oldu. Bu keşifler Avrupalıların Hindistan'ı Afrika'yı sömürmesinin başlangıcı oldu. Milyonlarca insanın katliam ve köleleştirilmesi hep bu keşiflerin sonucunda çıktı. Portekizli denizci Ferdinand Macellan, İspanya İmparatorluğu'nun desteğiyle dünya keşfi için 1519 yılında okyanuslara açıldı. Macellan, Atlantik Okyanusu'ndan güneye doğru inerek Güney Amerika kıtasının en altından bir boğaz buldu ve buraya kendi ismini verdi. Bu boğazdan geçen Macellan Büyük Okyanus'a geldi. Büyük Okyanus'un çok sessiz ve sakin olduğunu gördüğü için sakin anlamına gelen Pasifik ismi bu okyanusa verildi. Bu okyanusu aştıktan sonra Filipinlere kadar ilerledi. Buradaki yerli halka Hristiyanlığı öğretti. Onlara sahte bir güler yüz gösterdi. Nitekim onun yalancı olduğu yerliler tarafından anlaşıldı ve yerliler ile çıkan savaşta Macellan burada öldürüldü. 270 kişi çıkılan bu seferde İspanya'ya ancak 18 kişi sağ olarak geri dönebilmişti. Ancak dünyanın yuvarlak olduğu bu dünya turu ile kesinleşti.
Emperyalizm bu dönemde İslam'ın nasıl yenileceğini çözdü. Osmanlı Devleti Rumeli'ye adım attığı ilk günden beri emin adımlarla Avrupa'ya ilerledi. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Bosna birer birer fethedildi. Avrupalı Hristiyanlar defalarca Haçlı ordularını Osmanlı orduları üzerine gönderdiler. Meriç'te boğuldular. Kosova'da iki defa toprağa gömüldüler. Varna'da kellelerini bıraktılar. Niğbolu'da gururları alaşağı edildi. Sonra 1402'de Timur geldi ve iki Müslüman devlet birbirine girdi. Fetret devri Avrupa'nın toparlanmasına ve aydınlanmasına yol açtı. Gördüler ki bu Müslümanlar kılıçla yenilmeyecek. Fatih Sultan Mehmet dedesinin kardeşleriyle, babasının kardeşleriyle girdiği mücadeleyi gördü. Devletin devamı kafirin bizden korkması için kardeş katlini serbest bıraktı. Devleti yıllarca tek başına yönetti. İpek ve baharat yolunu ele geçirdi. İstanbul'u fethetti. Osmanlı'yı imparatorluk haline getirdi. Bir çağ kapatıp bir çağ açtı. Askeri teknolojide dünyanın bir numarası oldu. İşte bu yıllar Avrupalıların kahır dolu günleri oldu. Ama biz kendi kendimizi bitirdik. Ne Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gidebildik ne de Fatih'in kanunnamesine uyabildik. Fatih Sultan Mehmet ölür ölmez Cem ve Bayezid birbirine girdi. Taht savaşları verdik uzun yıllar boyunca. Bir taraftan Şiiler, bir taraftan Memlükler Osmanlı topraklarına saldırdı. O kadar güçlüydü ki Osmanlı artık Haçlılar birleşip gelemiyordu üzerimize. Ama kardeş meselesi, Müslümanların birbirleriyle uğraşması Avrupa'ya yapılacak fetihlerin, yeni buluşların önünü kesiyordu. İçerideki paşaların kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmesi. İşte bu dönemde birbirimize düştük. Müslüman Müslümana kılıç çekti. Kardeş kardeşe kılıç çekti. Binlerce masum askerin kanı yere aktı. Biz bir yerden Papa'nın elinde esir olan Cem Sultan ile uğraşırken, güneyden Memlükler, doğudan Safeviler topraklarımıza saldırdı. Bunu fırsat bilen Avrupalı pusulayı öğrendi. Büyük gemiler yapmayı öğrendi. Amerika hikayelerini gerçeğe çevirdi. Biz ticaret yollarını geliştireceğimiz zamanı iç savaşlarımıza verdik. Biz birbirimizle savaşırken Avrupalı okyanusu açtı. Katliam yaptı. Madenlere el koydu. İstila etti. Eziyet etti. Biz birbirimizle uğraştık.
İşte bu yüzden Yavuz Sultan Selim büyüktür. Önce Safevi'yi bastırdı, sonra Memlükleri yok etti. Vefat ettiğinde Muhteşem Süleyman, Büyük Türk Kanuni Sultan Süleyman artık İslam'ın istisnasız Müslümanların lideri olmuştu. Hilafet ondaydı, güç ondaydı ve İslam ordularını aynı Selahaddin Eyyubi gibi tek çatı altında topladı ve Avrupa'nın kalbine yürüdü. Akdeniz istisnasız bir Türk gölü oldu. Ancak biz bunları yapana kadar 100 sene geçti. Beylikleri Müslümanları bir çatı altında toplayana kadar tam 100 sene geçti. Bu müddet içinde Avrupalı Amerika'yı keşfetti. Yeni ticaret yolları da buldu, okyanusu da aştı. Sevgili takipçilerim, birbirinizden kopmayın, ayrışmayın, ikiye bölünmeyin, birbirinizle savaşmayın, çatışmayın. Düşman kapıda, üç tarafı denizlerle, dört tarafı hainlerle dolu bir ülkede yaşıyoruz. Yanı başımızda Yunan Bulgar fırsat kolluyor. Doğuda Ermeniler daha büyük toprak hayali kuruyor. Suriye, Irak, Mısır, Filistin cehennem olmuş yanıyor. İsrail, Büyük İsrail hayali kuruyor. Araplar Amerika'ya köle olmuş, her dediklerini yapıyor. İslam'ın artık son kalesi var. Türkiye. 15 Temmuz'da bizi Suriye gibi bir hale sokmaya çalıştılar. Bir olduk, başaramadılar. Ermeni katliamı yaptı dediler, inandıramadılar. Bu zor günlerde ya bir oluruz ya da yok oluruz. Seçim sizin. Bu coğrafi keşifler günümüze örnek olsun. Beyin bedava, kullanmak da bedava. Gerisi size kalmış.